Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geleneksel Hıdırellez pilavını adım adım yapacağız. Hem pratik hem de lezzet dolu bu tarife bayılacaksınız. Haydi başlayalım. bir kilogram kemikli kuzu etimizi haşlayacağımız tencereye alalım. Üzerine biraz su ekleyip pişirelim. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız bir sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Etler pişerken pirinç ve bulguru yıkamaya geçelim. iki su bardağı pirinç ve bir su bardağı bulguru bir kaseye alıyorum. Nişastası çıkana kadar yıkıyorum. Etler pişti, lokum gibi oldu. Fırın tepsisine yıkamış olduğum pirinç ve bulguru döküyorum. Üzerine bir demet küçük küçük doğradığım yeşil soğanları ekliyorum. Doğramış olduğum yarım demet dereotunu da ekliyorum. Yarım demet doğranmış maydanoz ve yine yarım demet doğradığım naneleri ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ve bir tatlı kaşığı karabiberi de ekliyorum. Son olarak yarım su bardağı zeytinyağını da ekleyip bütün malzemeleri karıştırıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler. Malzemelerin üstüne haşlamış olduğum etleri diziyorum. Etlerin üzerine birazcık karabiber serpiyorum. altı su bardağı kemik suyunu pilavın üzerine döküyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kırk beş dakika pişiriyorum. Siz bu aşamada fırınınızın ayarına göre dikkatli bir şekilde pişirin. Pilav tamamen suyunu çekene kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Pilavım pişti. Size de göstereyim. Dumanı üstünde. Eti lokum gibi, pilav ise bir şahane. Muhakkak siz de bunu deneyin diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.